Adım Şahin, soyadım Karaman. Meslekteki yılım otuz dokuz. yedi sene çıraklık ve kalfalık eğitiminden sonra gümüş el sanatları, gümüş kakma kabartma tekniği ustasıyım. İşte yirmi iki yıldır da Büyük Yeni Han'da faaliyet göstermekteyiz. Bizim hanımız çok güzel, ferah, tarih kokuyor. Ziyaretçilerin de göz önünde sergilediğimiz için bu sanatı hoşlarına gidiyor. Zaten rehberler getiriyor gruplar halinde. Çekim çekim yapıyor. Zaten hanımız dizelle ünlenen bir handır.
Yeğen, hayatta öyle şeyler var ki mutlaka yapmak gerek.
İsmim Halis Avcı. Kakma işiyle uğraşıyorum. Yaklaşık otuz beş yıldır bu mesleği yapıyorum. Yaklaşık on beş yıldır da bu handa faaliyet gösteriyorum. Genelde akraba ve aynı bölgenin insanlarıyız ağırlıkta. Ne derler? Birbirimize iş paslamamız oluyor ağırlıkta. Bir de daha rahat çalışıyoruz. Yani öyle bir avantajı var. Güzel bir an. O yönden çok şanslıyız.
Yani doksan üçten beri bu işi yapıyoruz burada. Gümüş döküm döküyoruz. Sarı pirinç döküyoruz. Yani duruma göre, isteğe göre değişiyor. Yani öyle işler biraz yavaş şu anda. doksan üçten beri buradayız yani. Bizim çalıştığımız komple burada yani. Biz başka yerde zaten olmaz. Yani bizim çalıştığımız müşterilerin hepsi burada yani.
Takriben yirmi yıldır buradayım. Biz buraya geldik, bu hanımız güzel, rahat. Dükkanlarımız büyük. Bize göre tabii, eski dükkanlarımıza göre büyük. Koridorlarımız güzel, geniş. Yani e, yapanlar nur içinde yatsın diyeyim.
Beş senedir buradayım. Beşe girdim. Daha önceden başka bir handaydım.
Yine Eminönü'ndeydiniz.
Aynen. Eminönü'ndeydim. Daha Kapalı Çarşı'ya biraz daha yakındım. Kalcılar Han'daydım.
Hı hı.
Ee, orada piştik, buraya düştük. Yeni yeni arkadaşlar edindik, yeni yeni dostlar edindik. Bu hana olan ilgiyi az görüyorum. Daha fazla olması lazım.
Çünkü bugünkü gibi değildi bizim geldiğimizde. Buralar boş böyle. Bizden önce de zaten burada dokumacılar varmış. Sonra biz geldik buraya. O kadar insan yoktu. Şu an, şu anda anormal kalabalık. Zaten ondan pek düzgün bir çalışma yapamıyoruz. Çünkü bu işler patırdıyla, gürültüyle olmaz. Ama yapacak bir şey yok tabii artık. Her yer kalabalık. Burası da kalabalık. İstanbul kalabalık. Sanat, sanat sessizlik ister. Ama maalesef olmuyor. Yapacak bir şey yok tabii dediğim gibi. Tabii şu anda bu oldu. Bu tarihi mekan mevzusu yine son on yılın işi. Bundan önce öyle şeyler yoktu. Buralar kapalı çarşı gibi normalde ahır olan bir yer süre sonra merkez oluyor. Bu, burası da öyleydi ama şimdi tabii gittikçe normalde güzel bir han. Çok büyük. Bilhassa akşamları sessiz olduğunda çok güzel oluyor. Çok kalabalık olduğunda pek bir tadı yok da. Han güzeldir. Çalışması rahattır. Niye? Ee, serin olur. Hanlar kalın olduğu için duvarlar serin olur. Bu sıcakta bile kendimizi biz koruruz.
Yani tabii tarihi mekan olması daha güzel, daha hoş hava veriyor. Ee, buraya gelen insanlar mesela hana ilgi duyuyor, işe ilgi duyuyor. Yani bayağı bir ilgi olduğu zaman çalışma şeyin oluyor. Daha farklı oluyor, daha farklı bir hava, heyecan veriyor yani. Özellikle dizi çekimleri eğlenceli geçiyor. Bazen çarşı kuruluyor, pazar kuruluyor. Onun haricinde esnaf, yani senelerdir beraber çalıştığımız esnaflar.
Büyük Yeni Han'da seksen dokuzdan beri buradaki gümüşçülerden ilk gelen benim. İlk gelen benim. Şimdi biraz daha iyi. Şundan dolayı benim geldiğim zaman dokumacılar vardı. Makinaları çok ağırdı. Ve onlar çalıştığı zaman çok ses çıkıyordu. Şimdi biraz daha sakin. O zaman dokuma makinasının sesleri vardı. Şimdi de çekiç sesleri var. Aradaki fark bu.